Yasin abi bu mu? Pis, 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 pis.
Bebiş, dur bebeğim. Dur bebiş, dur bebiş, dur bebiş. Şimdi ben e, antibiyotin yaptım.
Tamam hocam.
Çok anemik, çok kansız minnoş. Tabii dışarıda kaldığı için.
Şeyinde bir şey yok herhalde değil mi? Ayakta kırık falan bir şey yok.
Ya şimdi ayağımızda kırık yok. E, muhtemelen ya burkulma var. Tontişim, dur bebiş. Dur bebiş. Ne oldu sana? Minik bebiş. Minik bebiş. E, şey Yasin abi, bacağımızda bir kırık gözükmüyor. Ama e, ya sinirsel bir şey de olabilir. E, bunun için tabii bir, yani duruma göre bir M R gerekebilir. Bir genel durumunu bir toplayalım ama ağrı zaten kronikleşmiş artık. Herhangi bir ağrı yok. Herhangi bir krepitasyon, herhangi bir şey gelmiyor. E, biraz tabii kansız kalmış vücudumuz. E, yoğun da bir enfeksiyonumuz var. Minik bebiş.
E, buralarda kar yok tabii. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne bekliyorsunuz? Eviniz yok mu sizin? He? Yani kolay kolay aç olmasalar çıkmazlar yağmurun altına. Kar da yağıyor. Gel. Evet, tahmin ettim. Burası çalışıyor herhalde. Çalıştığını biliyorum. Ama niye çıkmışlar? Gel, sen de gel. Bu yağmurun altında niye beklesin? Gel. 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 E, mama döksek arkadaşlar şimdi şey olur. Ee, ne diyorlar ona? Islanır. Telef olur. Yazık olur. Mamamız var da. Gel. Biz nereye gidiyoruz? Biz Yozgat'a gidiyoruz.
Gel. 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 Ondan çekiniyor herhalde o. O yukarılarda kar var tabii bizim orada. Gördünüz ya sabah. Biz ee, oradan orası şimdi konum açtım arkadaşlar. Ee, oraya yüz kırk kilometre gideceğiz Allah izin verirse. Mehtap ablanın yanına. Ee, oradaki siyah yavrumuz yemek yemiyormuş. Ampute olan vardı ya. Heh. İşte onu kliniğe götüreceğiz inşallah. Abo. Yükseklerde kar yağıyor ama burada karla karışık yağmur. Ne yapıyorsun bebek? Etrafta. Gel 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 gel. Koyun var mı diye bakıyorum da. Olur ya, çobanın koyun olur. Bakalım. Gel. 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 Bu havada koyun olur mu? Onu bilmiyorum ama sadece o aklıma geldi. Gel. Gel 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 gel. Oh. Çok soğuk. Yok. Gel.
Aç mı karnın? Gel. Şuraya bak yemyeşil. Buralarda bir şey yok, kar yok. Yozgat'a geldik arkadaşlar. Bugün pazartesi. Bismillah. O siyah ampute olan kedimiz vardı ya, Mehtap ablaya getirdiğimiz. Ee, o rahatsızmış, onun için geldik arkadaşlar. Aleykümselam. Yok. Bu yavrulara mama ver, ekmek veriyorum. Fırın yok, şey market yok galiba burada. He tamam. Gel. Gel bakayım. Gel. Soğuk. Soğuk soğuk. Soğuk. Bu köyde bakkal yokmuş demek ki.
Yaklaşık on altı kilometre boyunca düz devam edin.
Devam edeceğim de şunu gördüm. Burası e, Yozgat'a mı bağlı, şeye mi bağlı onu bilmiyorum. Ne onun adı? E, Kozaklı'ya mı bağlı bilmiyorum. Onun ikisinin arasında bir yer. Şunu gördüm. Yiyecek arıyor galiba.
Yaklaşık on altı kilometre boyunca düz de sola dönün.
He de. Bacım devam edeceğim. Abi dur hele kurban olayım. Gel bakayım gel. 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 Gel bakayım gel. Gel. Selamun aleyküm. Yok mu bunların yiyecekleri?
Vallahi elimizden geldiği kadar burada ufak tefek atıyor ama.
Allah razı olsun. Atın abi. Gel.
Bir sürü deme. Gideceğiz ki.
Atıyorlar maalesef. Bura Kozaklı'ya bağlı değil mi abi? Dur bak. Senin de mi karnın aç?
Aa şimdi tavukları kapattım.
Heh. Tavuklar mı yiyor?
Tavukları yiyorlar.
<laughs> Ya aç işte, mecbur yiyecek abi.
Sen nerelisin oğlum?
Merhaba Aksaray.
Hayırdır?
Merhaba. Ya abi e, Yozgat'ın neyi en son ilçesi neyi burada?
Hoş geldin.
Şefaatli mi?
Hı hı şefa.
Ha, Şefaatli'nin küçük bir kasabasında bir hasta kedi varmış da ona gidiyordum. Şuradan gidiyordum. Onu da şunu görünce karnı doyurayım da öyle gideyim dedim. <laughs> Gel bakayım.
Nereli?
Aksaray.
Hoş geldin. Aksaray.
Hoş bulduk abi, merhaba. Hı.
İşin rast gelsin.
Cümlemizin, cümlemizin.
Yani daha var.
Ha, aa, yavrular var mı abi bunun?
Dört tane yavrusu var orada. Ona bak.
Vay abi. Bu daha çaresizmiş ya. Tüh. Gel bakayım. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Vay kızım. Tamam iyi iyi gel. Şuraya mama dökelim de mama yesinler. Bismillah.
Yer havlusunda.
<laughs> Çok, çok abi çok. Ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Şey getireyim de ben dökeyim bunlara para.
Getir sen. Yok dur. Ben sana kalanını vereceğim.
Yeter aldım geldi.
Yerler, yerler, yerler. Bunlar beni de yerler. Gel.
Şunu bana koyayım da.
Gel. <laughs> Gel. Bilir, bilir pek yerler. Bunların karışıkları iyi. Gel bakayım. Gel. Gel buraya gel buraya. İşte.
Onu yesinler de iki ben sonra şunları alayım.
Tamam, tamam abi. Yo yo yesin onu, yesin. Yesin.
Onu yesin de ben şimdi yaşarınca şey olur.
Yok. Hiçbir şey olmaz, yesin.
Ben sonra vereyim sana gel.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Gel, gel.
Hı.
Heh.
Bunu yesinler de. Gene ben bunları buna, bunlara veririm.
Yerler, yerler. Allah razı olsun abi. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi.
Hadi sağ ol abim.